Selamlar Ecevit.
Merhaba Mahmut, merhaba sevgili izleyiciler.
Bugün yine özel bir ürünle karşımızdasın diye düşünüyoruz. Doğru mu?
Evet, yine bir Dreame ürünüyle karşı karşıyayız. Bu sefer ama robot değil, bu sefer elektrikli süpürge. Ürün Dreame R20 diye geçiyor. Bu Dreame'in kendi ürün gamı içinde üst seviye bir model. Biraz şeyi andırıyor, Dyson'ı andırıyor. Biliyorsun ben evde Dyson süpürgelerim var.
Hı hı.
Süpürgelerim değil, süpürgem var. <laughs> Yani
Evet, garip oldu süpürgeler.
evet, biraz garip oldu. Süpürgeler ne demek? Yani böyle belli aralıklarda hep değiştirdik öyle süpürgeler.
Hı hı.
Şimdi bu ürün beni şeyi çok andırdı. Yani Dyson'ın V12'ye çok andırdı. Kısaca şöyle bir teknik özelliklerden biraz bahsedelim. 190 AV'lik bir çekiş gücüne sahip. Akıllı toz algılama var. Akıllı toz algılamayı şeyde görüyorsunuz. Küçük bir ekranı var ürünün. Orada şeyi görebiliyor. Yüzeyin ne kadar temiz ve ne kadar kirli olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Küçük bir animasyon var. Yeşilken az kirli, kırmızıyken bayağı bir kirli anlamına geliyor. Orada bunu algılıyoruz. Algılıyor bunu ve size gösteriyor bunu. Bu ürünün bana göre en büyük avantajı oldukça fazla fırçayla birlikte gelmesi.
Bayağı yani. Lego gibi.
Yani neredeyse her yüzey için farklı fırçalar var. Bu esasında çok büyük bir özellik. Çünkü mesela şimdi bir Dyson'la kıyasladığımız zaman bazı fırçaları ekstra almak zorunda kalıyorsun ve bunlar oldukça pahalı. Dreame'de her şey böyle bir set halinde, her şey geliyor ve ekstra bir masrafa pek gerek duymuyorsunuz. O çok güzel bir özellik. Diğer bir özellik de şu, mavi ışık var. Ve burada karanlık ortamda bile tozları görüp süpürme yapabiliyorsunuz. Ana fırçasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu önemli bir özellik. Mesela Dyson'la kıyasladığımız zaman ortasındaki kenarında bir yeşil bir ışık var. Bu mavi, bu yeşil. Dyson yeşil, öteki mavi. Ama Dyson'daki fark aynı zamanda lazer var. Tamam, bunu ölçebiliyor mesela oradaki toz şeyini ve bunu sana bilgi de verebiliyor. Bu böyle bir şey değil. Zaten bunun ekranı oldukça küçük. Bu Dreame R20'nin ekranı küçük ama yani anlaşılır bir ekran, basit bir ekran. Burada sadece şey gösterebiliyor size. İşte temizleme modunu gösteriyor. Yani iki çeşit temizleme modu var. Bir pil değeri, bir de otomatik mod ya da yüksek mod.
Bir de pil değeri. Hı hı.
Başka bir mod yok çünkü burada. Ama bir güzel tarafı mesela çalıştırdığın zaman böyle tabanca tasarım var. Çalıştırdığın zaman Dyson'da hep basılı tutman gerekiyor.
Hı
Bunda şey özelliği var. Bir kere basıp ekrandan ayırıyorsun. Basıp kilitliyorsun orayı. Ondan sonra çalışabiliyor. Dyson hep basılı tutuyorsun ya da Dyson modu gibi de yapabiliyorsun. Hep basılı tutman gerekiyor. Bu mesela güzel. Bunu yani kullanıcıya sunması oldukça güzel. Üreticinin dediğine göre 90 dakika bir temizlik yapabiliyor. Tabii ama şimdi yüksek bu 90 dakika zaten olmuyor. Yani onu söyleyeyim.
1,5 saat.
Yok, o olmaz. Yani en düşük moddaymış falan, onları geçelim, tamam mı? Yani bizim yaptığımız testlerde yüksek modda 13 dakikalık bir süpürge performansı var. Yani bu benzer ürünlerle kıyasla neredeyse aynı. Yani Dyson'da 12 dakika falan öyle temizliyor. Bu çok normal bir şey ama 12 dakika temizliyor ama gerçekten o yüksek modda gerçekten güzel temizliyor. Onu söyleyeyim. Hani birçok insan için yetmez deniliyor ama gerçekten yetiyor. Dolayısıyla o konuda rahat olmak gerekiyor. Benim üründe beğendiğim biraz daha böyle modüler olması. Mesela hemen altta bir düğmesi var. Hemen açabiliyor ve toz haznesini boşaltabiliyorsun. Bu güzel. Önemli bir avantaj, pilini çıkartabiliyorsun. Farklı bir pil takabiliyorsun. Bu yedek pil satın almanız gerekiyor. Kutunun içine gelmiyor. Ama mesela diğer ürünlerle kıyasladığımız zaman yedek pili böyle hemen tak sök, bu kadar basit bir şey diğer ürünlerde pek yok. Bunu güzel yapmışlar. Hani o şey size yetmiyorsa, 13 dakikalık bir performans size yetmiyorsa ikinci bir pil alıp hemen takabiliyorsunuz. Bu önemli. Filtre tarafına gelince filtre yıkanabiliyor. Onlar güzel. HEPA filtresi var. Yani HEPA filtresini hemen çıkartabiliyorsun, yıkayabiliyorsun ve içindeki filtre sistemi de böyle aynı bir çanta gibi çıkartıp direkt yıkayabiliyorsunuz. Bu güzel. Yani çok basit yapmışlar ve çok da güzel. Şunu dedik, farklı fırçalar var ve gerçekten birçok yüzey için fırça koymuş. Şimdi bir ana fırça var, V tasarımlı. Her türlü yüzeyde bu çalışabiliyor. Halıda da çalışıyor, düz zeminde de çalışabiliyor. Ve buradaki mantık bu şeyler de dönebiliyor. Fırça dönebiliyor. Çünkü önemli olan o zaten. Yani burada çok yüksek emiş gücü bir süpürge dışında o fırçaların da çok büyük bir önemi var. O fırçanın dönmesi nasıl bir avantaj sağlar? İşte evcil hayvanınız varsa o kılların temizlenmesi veya daha böyle ince partiküllü şeyleriniz varsa, tozlarınız varsa, işte kirli halınız varsa bunların daha rahat temizlenmesini sağlıyor. Bu dönme hareketinden dolayı.
İçine de giriyor, halının içine girmiş oluyor.
Evet. Ama şimdi bazen de şu da oluyor. Şimdi mesela düz bir zeminde yaptığın zaman mesela bir atıyorum bir şey döktün ve üstünden geçtiğin zaman bazen böyle arkaya da atabiliyor bunu, tamam mı?
Hı hı.
Yani bu başka ürünlerde de gördüm. Bunda da bu var. Tekrardan geri <laughs> geri gidip tekrardan temizliyorsun. Yani o biraz zaman alabiliyor. Ama bu bütün ürünlerde de bu var. Bu çok hızlı döndüğü için.
Ama bundan önemlisi böyle bir mini bir fırçası var. Şöyle küçük bir mini fırçası. Ana fırçanın böyle yarısı kadar. O çok güzel. O tamamen evcil hayvanlar için. Koltuk temizlemek için, işte bir battaniyenin üstünü temizlemek için. Bu ürün farkı, çünkü bu Dreame'in önceki ürünleri de vardı. 125 bin bir döngü hızında bir fırçasız motor yerine 150 bin döngü hızında bir fırçasız motor kullanıldı. Bu ne anlama geliyor? Daha yüksek bir motor, daha yüksek bir emiş gücü. Yani şöyle söyleyeyim, hani şeyin içinde görüyorsunuz, yani böyle hazne var, toz haznesi var. Orada resmen fırtınalar kopuyor.
Şeffaf olduğu için
Evet, resmen böyle dönüyor, fırtınalar kopuyor. O güzel bir şey. Bir de filtreleme sistemi de güzel. Üretici dediğine göre %99.9 bir filtre yaptığını söylüyor. Yani biz bunu ölçemedik ama buna da güvenmek zorundayız. Dolayısıyla %99.9'luk bir filtreleme sistemi olduğunu söylüyor. Kendi borusu karbon bir boru ve inanılmaz hafif.
hafif.
Ürün de inanılmaz hafif. Bu şimdi nasıl bir avantaj sağlayacak? İnanılmaz hafif olması. Şimdi bende Dyson V12 var. Şimdi zaman zaman hani o da hafif olmasına rağmen zaman zaman mesela eşim şey diyebiliyor. Aa, bu ne kadar ağır. Çünkü ona artık ağır gelebiliyor, tamam mı?
Bir süre sonra
Evet. Şimdi bunu biz de gördük yani gerçekten çok hafif ve gerçekten çok zevkli, böyle hemen tık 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 yapabiliyorsun. Ama benim beğenmediğim sanki toz haznesi biraz daha küçük Dyson'a göre. Dyson'ınki biraz daha büyük. Hani o biraz belki beni şey yaptı. Ama tabii endişe değil bu sonuçta. Biraz daha küçük geldi. Bu biraz daha büyük olsaydı daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Ama önemli olan şimdi hafif olmasına bazen biz hep alışık hep yeri süpürmeye, tamam. Ama bazen şey de olabiliyor. Atıyorum böyle örümcek ağı olduğu zaman öyle böyle kaldırıp temizlemek istersin.
tavan. Hı hı.
O zaman o ağırlık çok fark ediyor, tamam mı? Şimdi bunda bunu çok rahat yapabilirsin. Böyle hemen böyle örümcek ağı temizle, şunu yap falan filan. Bunu çok rahat yapabiliyorsun. Bu konuda benim çok hoşuma gitti.
Benim en çok hoşuma giden ana boruya eklediğimiz ve esnetebildiğimiz parçalar sayesinde masa altına ya da çekyat altına çok dar yerlere bile süpürgeyi, evet,
Bir esnek bir uç var. Onu takıyorsunuz. O esnek uçta yani siz kendiniz şey yapmadan, yani dik dururken bile eğilmeden dik dururken hemen yatağın altına böyle hemen altından böyle hemen süpürme işlemi yapabiliyorsunuz.
eğilmemize gerek kalmadan,
Diyorum ya, bunlar hep ekstra parçalar.
bu çok güzel bir şey oldu.
Bu hep bu üründe olması çok güzel. Şimdi burada malzeme kalitesi de güzel. İşçilik çok iyi. Tamam mı? Yani hakikaten güzel bir ürün çıkartmış adamlar. Tamam mı?
Ve bir önceki modeliniz de varsa oradaki fırçalar da birbirine uyumlu. O da güzel.
O da güzel.
Çünkü yani ekstradan hani böyle bir zaten şey de yok ki. Zaten adam sana öyle bir set veriyor ki ekstra bir şeye de ihtiyacın yok yani. Eski bir ürün varsa bile onu takmaya da gerek yok.
Hepsi bir arada.
Çünkü var zaten, o da güzel. Şimdi biraz performansından bahsedelim. Şimdi düz zeminde başarılı, güzel. Tamam mı? Yani bu gerçekten bu işi yapıyor. Halı da biraz farklı. Şimdi çok iyi diyemeyiz, çok kötü de diyemeyiz. Ortanın üstü diyelim. Özellikle ortanın üstü ne zaman geçerli? Halınız biraz daha kalınsa, biraz daha derinse, toz daha böyle derinlerdeyse, mesela var böyle Ikea'nın böyle bir halıları var, böyle kalın böyle.
Yorgan gibi.
Onda zorlanır. Yani gerçekten zorlanır. Yani zorlanır şöyle, bu halıyı temizleyebilecek daha iyi süpürgeler olduğunu söylemek zorundayız. Ama böyle normal ince halılar, böyle çok karmaşık olmayan halılarda, makine halıları diyelim.
Dokuma olmayan.
Yani işte makine halılarında orada zaten bir sıkıntı yaratmıyor.
Peki ses konusunda ne dersin?
Ses konusu güzel. Onu söyleyeyim. Gece de şey yapabilirsin. Özellikle düşük modda tabii ki. Evini süpürürsün ve komşunu da rahatsız etmesin. O konuda güzel. Bir tane bir plastik aparat veriyor. Duvara monte ediyorsun ve buradaki şeyi de takabiliyorsunuz. Güç adaptörünü takabiliyorsunuz. Dolayısıyla direkt böyle duvara onu monte edip kullanabiliyorsunuz ve o aparatlara uçlarını da takabiliyorsunuz. O da güzel. Ama bunlar zaten dediğim gibi Dyson'da hep bildiğimiz şeyler. Yani çok bir fark yok.
Hı hı.
Ama tabii ki şurada şöyle bir avantaj var. Dreame yani bu kadar şey veriyor, teknoloji de veriyor ve bunu da uygun bir fiyata veriyor. Tabii böyle olunca da bu sefer ne oluyor? Hani alınabilir mi? Evet, alınabilir.
Daha kolay erişilebiliyor.
Evet, daha kolay erişilebilir, daha alınabilir. Ha, ben hatta bir ara şey düşünmüştüm. Ya acaba ben bu ürünü ben mi kullansam da Dyson'ı şey mi yapsak, hani emekliye mi ayırsak? Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Çünkü hakikaten birbirine biraz daha farklı. Dyson'da bir de şöyle bir şey var. Onun ekranı aynı zamanda bir bilgi ekranı. Mesela bir sıkıntı olduğu zaman genelde şöyle bir şey oluyor. Büyük parçaları emdiği zaman, yani o bir kağıt emdiği zaman bazen hava kanalı tıkanıyor.
Hı hı.
Onu zaten anlıyorsun, tamam, böyle çekemiyor. Şimdi onu kulağında duyman gerekiyor, tamam, ama Dyson'da aynı zamanda şey de var. Söylüyor sana. Hava kanalı tıkandı. Şimdi bu Dreame'de bu bilgi ekranı yok. Yani sana bunu yazılı olarak söylemiyor. Bunu artık kendin fark etmen lazım.
Kendin fark etmen lazım.
Ama dediğim gibi böyle bir şey var. Dreame daha modüler. Tamam mı? Hemen sökebiliyorsun. Motorunu sökebiliyorsun. Pilini sökebiliyorsun. Ve hemen müdahale edebiliyorsun. O tabii ki daha büyük avantaj. Ve benim mesela Dyson'da bir şey sıkıntı yaşamıştım. Pilinde bir sıkıntı yaşamıştım. Gücünde bir sıkıntı yaşamıştım. Direkt şeye gitmek zorunda kaldım. Teknik servise gidip direkt içini açıp ve orada bir müdahale etmek zorunda kaldılar. Bunda en kötü ihtimal pilini değiştirirsin. Yeni bir pil alırsın ve değiştirirsin. Garantide zaten öteki piline verip gene onun müdahalesini edebilirler. Ama sen şeysiz kalmazsın. Ürünsüz kalmazsın. O konuda yani modüler olması ve iyi bir performans sergilemesi ve fiyatın da iyi olması benim hoşuma da gitti.
Evet, bu videomuzda da güzel bir Dreame süpürgesinden bahsettik. Bu aralar çok fazla süpürge kullandın. Aslında hem iş hem de ev yaşantısında iyi bir temizlik elemanı oldun diyebilir miyiz sana? Tecrübelendin bayağı.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Hocama da gidiyor, biliyor musun? Neden? Böyle bir teknolojik alet ya. Böyle o şey kafasına girmiyorsun. Ay temizlik yapıyor falan diye o hoşuna gidiyor. Hatta böyle şey yapmak istiyorsun. Toz dökeyim onu da süpürsün.
Deneyeyim bakayım nasıl yapıyor.
<laughs> Yani hakikaten o bir şekilde hoşuna da gidiyor. Bilmiyorum ya, benim çok hoşuma gitti. Güzel bir ürün.
Evet, bu zaten ses tonun ve mimiklerinden anlaşılıyor. Öyleyse başka bir videoda görüşmek üzere, izleyicilerimize hoşça kalın diyelim istersen.
Hoşça kalın.